Arkadaşlar merhaba. Denizdeyiz. Göltürkbükü'ndeyiz. Deniz çok güzel. Zeynep nerede? Bakın bakalım. Zeynep uyumuş mu acaba? Denizin ortasındayız.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türkbükü'nün denizindeyiz ve ben deniz yatağının keyif yapıyorum. Çok güzel.
Zeynep deniz yatağının üstünde keyif yapıyor arkadaşlar. Bakın.
Ben sizin için yüzeceğim.
Yanında Ice tea'si de var. Aslında cips de almıştı ama düştü Zeynep.
Bile bile düştüm arkadaşlar.
<laughs> Islak yiyemedi o yüzden. Değil mi annem?
Evet.
Hadi gel bakalım, çık tekrar yatağın üstüne.
Evet. Evet arkadaşlar, bu Türkbükü'nün deniz yatağı. Benim daha doğrusu deniz yatağı. Bunda ice içiyordum. Ama maalesef cipsimi yiyemedim. Çünkü içine düşer, mahvolur diye. Denizimizi kirletmek istemedim ama ice tea'mi içebiliyorum neyse ki. Evet. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Canlarım benim.
Arkadaşlar deniz çok güzel.
Evet.
Artık yazın son zamanları biliyorsunuz. Şöyle. Anneciğim.
Evet arkadaşlar. Türkbükü'nün denizi acayip güzeldi. Gelmenizi tavsiye ediyorum.
Evet. Aynen. Zeynep eğlenmeye devam ediyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın sizleri çok seviyorum.
Görüşürüz.
Öptüm.